Güneşin doğuşunu izliyoruz. Merhabalar, hayırlı sabahlar. Gününüz güzel geçsin. Hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Güneşin doğuşu. Burası Göksu Deltası. Kuş cenneti. Akgöl var o ileride. Sağ tarafımız Akgöl. Az ilerisi de Akdeniz. Güneş doğuyor. Dümdüz ovada güneşin doğuşu. Yoldan koyunlar gidiyor. Çoban köpeği. Baba üzerine birkaç söz okuyacağım. İnsan babasına borçlu olduğu saygıyı ancak baba olduğu zaman anlar. İnsan babasına borçlu olduğu saygıyı ancak baba olduğu zaman anlar, demiş bir düşünür.
Başına illaki gelecek diyor yani Türkçesi. Baba olduktan sonra göreceksiniz ki kendi mutluluğunuzdan daha çok çocuğunuzun mutluluğuyla mutlu olabilirsiniz. Başkalarının mutluluğuyla mutlu olmak. Baba olduktan sonra göreceksiniz ki kendi mutluluğunuzdan çok çocuğunuzun mutluluğuyla mutlu olabilirsiniz. Baba oğula bir bağ bağlamış, oğul babaya bir salkım üzüm vermemiş diyor Türk atasözü. Baba oğula bir bağ bağışlamış, bağışlamış. Baba oğula bir bağ bağışlamış, üzüm bağı. Oğul babaya bir salkım üzüm verememiş diyor. Anne baba 9-10 çocuğa bakar da 9-10 çocuk bir anne babaya bakamaz diye bir sözümüz daha var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e geliyor bir kişi, kime iyilik yapayım diyor. Annene. Bir daha soruyor. Sonra kime? Annene. Sonra annene. Sonra babana diyor. Kime iyilik yapayım diye 3 kere sormuş. Annene, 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 sonra babana cevabını almış. Bazen insanlar birbirinin kıymetini vefat ettikten sonra anlıyorlar. Baba oğula bir üzüm bağı bağışlamış, oğul babaya bir salkım üzüm vermemiş. Biraz da insanlıkla alakalı.
İnsan yerine koyun muhatabınızı diyordu bir sosyolog, psikolog. Muhatabınızı insan yerine koyun. Gelininizi, damadınızı, evladınızı insan yerine koyun. Çocuktur anlamaz demeyin, yapamaz demeyin. Onlara sorun, danışın. Sen ne düşünüyorsun bu mevzuda? Sence nasıl yapsak daha iyi olur? Değer verin. Sen benim için önemlisin deyin. İnsan olduğu için, Allah'ın yarattığı bir canlı olduğu için değer verin, kıymet verin ki yaşınız ilerleyince sizin etrafınızdan kaçmasınlar. Şuna bakın, şuna bakın, şuna bakın. Sizinle beraber olduğunda insanlar mutlu oluyorlar mı? Sizinle beraber olmak için çaba sarf ediyorlar mı? Sizinle beraber olmak yanınızdaki insanların hoşuna gidiyor mu? Yoksa etrafınızdaki insanlara huzursuzluk mu veriyorsunuz? Konuşma tonunuz nasıl? Düşün diyor bir düşünür. Konuşurken önce bir düşün. Gerekli mi? Şu anda söyleyeceğim söz gerekli mi? Lüzumlu mu? İçinde sevgi, merhamet barındırıyor mu? Şefkat. Başkasının kalbini kıracak mı?
İyiliği tavsiye eden bir söz mü? Kötülükten men edici bir söz mü? Ve üslubum kırıcı olacak mı? Kelimeleri yerli yerine koyup, düşünerek, kimseyi kırmadan, dökmeden, incitmeden, soğutmadan, tatlı dil ile konuşmak ve çok kıymetli olan sessizliği bozmaya değer mi? Çok konuşanın çok sakatatı olur derler. Söz gümüşse sükût altındır. Söz gümüşse susmak altındır. 10 düşün, bir konuş. Ki şu atasözünün dediği duruma düşme. Baba oğluna bir üzüm bağı bağışlamış. Bahçe, tarla. Oğul babaya bir salkım üzüm vermemiş. Almak kolay, vermek zor derdi bir söz. Vermek zor. Vermeyi öğretmek lazım. 0-6 yaş çok önemli. Bir insan için 0-6 yaş arasındaki eğitimi onun karakterini belirlemede önemli bir yol. Evlatlarını 0-6 yaş arasında ihmal etmemek lazım. Evlatlarımızı. Sizi dinler belki, siz onun babası değilsiniz ki demiş Bernard Shaw. Sizi dinler belki. Belki. Sizi dinler belki. Siz onun babası değilsiniz ki. Çok enteresan. Evlat diyor babayı dinlemez. Kişi etrafına, yakın çevresine Sürekli beraber olduğu için yakın çevresiyle sözü fazla dinlenmez demek istiyor. Mum dibini ışıtmaz, ışıtmaz, aydınlatmaz diye bir söz var. Çok enteresan. Sizi dinler belki. Bir nasihat etseniz sizi dinler belki. Çünkü siz babası değilsiniz diyor. Doğru yöne yönlendirecek güzel insanlar bulup güzel sözler söyletmek, dinlemek. Sizi dinler belki. Birine sesleniyorsunuz. Şuna bir nasihat etseniz, sizi dinler belki. Siz onun babası değilsiniz ki. İnsan babası olmayanın nasihatini dinlemeye daha meyilli demek istiyor. Ama aradan biraz süre geçince, babasını kaybedince, Allah uzun ömür versin yaşayanlara, vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Ben atalarımın dediği gibi derim de diyor yani. Enteresan. Yaşlandığında çocuklarından bekleyeceğin şey senin babana yaptığın olmalıdır. Yaşlandığında çocuklarından bekleyeceğin şey, tavır, davranış senin babana yaptığın olmalıdır. Yaşlandığında çocuklarından bekleyeceğin şey senin babana yaptığın olmalıdır. Ne ekersen onu biçersin. Anne babana nasıl davrandıysan öyle bir davranışla karşılaşacaksın diyor yaşlandığında. Bunu bekle yani. Ben yaşlandığımda çocuklarım bana nasıl davranır diye düşünüyorsan anne babana nasıl davrandığına bak diyor. Ne ekersen onu biçersin. İyilik eken iyilik biçer, kötülük eken kötülük biçer. Nefret eken nefret biçer. Kötü söz sahibine döner.
Çok konuşanın çok sakatatı olur. Her lafa karışan kendi değerini düşürür. Her lafa karışan kendi değerini düşürür. En güzel nasihat tavır ve davranışla gösterilen nasihat. Tavır ve davranış sözden daha kıymetli. Tavır, davranış. Evladım güzel konuş. Kendimiz güzel konuşuyor muyuz? Kendimiz güzel konuşmuyorsak evladım güzel konuş. Çok tesirli bir söz değil. İnsanlarla iyi geçin. Kendimiz insanlarla iyi geçinmiyorsak tesiri olmuyor. Davranışa bakıyor insanlar. Evladımız davranışa bakıyor, söze bakıyor. Güzel söz sadaka, tebessüm sadaka. Asık suratlı olmamak lazım. Asık suratlı olmamak lazım. Güneş yükseldi ağaçların üzerinden. Artık o doğarkenki kızıllığı yok. Gün aydınlandı. Bir yeni gün daha başlıyor. Merhaba yeni gün. Merhaba. Bugünün hayrını diliyor. Bugünün şerrinden Allah'a sığınıyorum. Kuş cıvıltıları. Tüyleri üzerinde, elbiseleri üzerinde kuşlar. Özgür, daldan dala uçan kuşlar. Allah ne güzel yaratmış. Sesleri ve kulakları yaratan, gözleri ve gönülleri yaratan Allah. Güneşi yaratan, dünyayı yaratan, dünyayı döndüren güneş etrafında Allah. Dünya dönüyor, gece gündüz oluyor, güneşe bakan tarafında gündüz, güneşi görmeyen tarafında gece.
23 derece eğik yaz kış oluşuyor. Ekvatorda güneş daha dik geliyor. Tropikal iklim. Kutuplarda güneş ışıkları daha eğik. Bir taraf 6 ay gece, bir taraf 6 ay gündüz. İnsanoğlu dünyanın her tarafında yaşayabilecek kabiliyette yaratılmış. Bizim gibi olan ülkeler dört mevsimi yaşıyor. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Güneş ufuktan doğuyor. Allah iyilerle karşılaştırsın, iyilerden eylesin. Allah için sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz. Allah'a emanet olun. Hayırlı sabahlar.